Her şey bir patlamayla başladı. Çok uzun zaman önce kadim bir yıldız patladı ve yaşamasını sağlayan materyalleri uzaya saçtı. Ölmesiyle beraber en ağır materyalleri ortaya çıkardı. Bunu biliyoruz çünkü aynı olayları bugün uzayda izleyebiliyoruz. Bunlara nebula deniyor ve çok güzeller. Her nebula birbirinden farklı ve bizim dünyamız gibi dünyalar oluşturmak için gerekli olan demir, silikon, nitrojen, oksijen gibi materyalleri içeriyor. Durdurulamaz bir yer çekimi gücü onları bir araya getirmeye başlıyor. Ve sonra ağır bir mühendislik gezegenleri oluşturmaya başlıyor. Dev toz spiralleri şekillenmeye başlıyor ve bu taş gezegenlerden birinin merkezinde Dünya adını verdiğimiz şey oluşmaya başlıyor. Yıldız tozundan oluşmuş ve yer çekimiyle şekillendirilmiş. 100 milyon yıl ileri saralım ve dev bir topa dönüştüğünü görelim. Milyarlarca ton uzay atığını barındırıyor. İşte dünyanın geldiği yer burası. Ve tabii ki sizin ve benim de geldiğimiz yer. Ama gezegenimiz taş, mineral ve metallerden oluşma steril bir top gibi görünebilir. Doğanın kanunlarının bir etkisi de budur. Dev nebulanın ortasına 150 milyon kilometre uzaklıkta hidrojen gazının basınç ve ısıyla yoğrulması sonucu atomlar birleşmeye başlar. Yeni bir yıldız, bizim güneşimiz, hayat buluyor. Güneş oluştukça dev patlamanın solar rüzgarı da ortaya çıkar. Enerjinin radyoaktif hali. Bu patlama nebuladan geriye kalan bütün toz ve gazı da ortaya çıkarır. Bugün her şeyin bu kadar düzenli olma sebebi de aslında budur.
Güneş sistemimizin dışlarına doğru dev gaz gezegenleri vardır. Jüpiter, Satürn, Uranüs ve Neptün. Daha yaklaştıkça daha yoğun kayalık gezegenler vardır. Merkür, Venüs, Mars ve tabii ki Dünya. Çok şanslıyız ki Güneş 1.384.000 kilometre çapında ve uzun zaman yanabilmek için doğru ölçülerde. 8 milyar yıl. Doğru gelişmelerin olması için yeterince uzun. Hayat. Hayat bilinen en tuhaf fenomendir. Bence evrenin her şeye muktedir olduğunun en önemli ispatıdır. Beni hala şaşırtan bir şey varsa, evrenin başladığı milyarlarca yıl öncesine dair bilgimiz olması ama hayatın nasıl başladığını hala bilmememiz. Akla en yakın açıklama bizim kazara meydana geldiğimiz.